Yerel Dünya programımızın ikinci bölümündeyiz. Konuklarımız Selda Bağcan ve Nevin Kaplan. Nevin Kaplan, Kamu Emekçileri Sendikası eski kadın sekreteri, Büro Emekçileri Sendikası İkinoğlu Şube Başkanı ve KESK İstanbul Yürütme Sözcüsü. Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne ayırmıştık biz programımızı. Pazartesi aslında sekiz Mart ama biz bugün öncelikle sekiz Mart öncesi olduğu için onunla ilgili bir program yapalım dedik. Nerede kaldık Selda Hanım? Ne güzel yüzünüz, gözleriniz. Ee, o kadar acıya, o kadar sıkıntıya rağmen hala böyle umut dolu, enerji dolu diyorum. Daha size sözü vermiyorum. Alo ilk derim. Alo. Alo. Telefon bağlandığını söylüyor arkadaşlar ama bağlantıyı kuramıyor muyuz? Bir kere daha alo diyorum ama bütün bunlara rağmen, bütün yaşadıklarınıza rağmen alo.
Alo. Alo.
Geldi, ses geldi.
Ee, Hadımköy'den arıyorum.
Nereden arıyorsunuz?
Hadımköy dedi.
Hadımköy'den.
Peki, e, isminizi alalım.
Ee, ismim Aysel Güler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, programımız çok güzel, konuklarınız çok güzel. Hele ki Selda Bağcan çok güzel. <laughs> Ee,
Teşekkürler.
Sizin de sesiniz bayağı güzel.
ben e, Selda Hanım'ı yıllardır dinliyorum. Çok seviyorum kendisini.
Teşekkürler.
Ama konserine gitmek hiç e, nasip olmadı.
İşte pazartesi günü gel bak, sekiz Mart.
Çok isterdim.
Bu pazartesi.
Evet.
E, duydum ama orası bana çok uzak.
Uzak, doğru söylüyorsun. Evet.
Avcılar Beylikdüzü tarafında olsa mutlaka gelirdim sizi dinlemeye, tanışmaya.
Doğru. O zaman oradaki belediye başkanlarına duyurulur.
Evet.
Evet, orada bir konser yapalım diyecektim.
Organizasyon yapsınlar.
Vallahi çok iyi olur.
Avcılar Belediye Başkanı'na duyurulur.
Avcılar, Silivri, <laughs> ondan sonra ve Büyükçekmece.
E, Büyükçekmece, evet, onlara
Hı hı.
Evet.
duyurulur.
Ben e, kendisini çok seviyorum. Ayrıca tüm emekçi kadınların emekçi günü kutlu olsun diyorum.
Ay canım sağ ol, teşekkür ederim.
Sizin de kutlu olsun.
Ee, Selda Bağcan'ı televizyonlarda daha çok görmek istiyorum.
Evet, haklısın. Bu konuda ben çıkmamayı biraz yeğliyorum doğrusu. Bugün de buraya geldiysem hakikaten bu televizyonun kalitesi, programın kalitesi ve Yalçın Bey'in hatırı.
Evet.
Yalçın Bey deyip geçmeyelim, bu televizyonun sahibi. <laughs>
Öyle mi?
Estağfurullah.
Biz de tanışıyoruz efendim, Bodrum'dan arkadaşız kendisiyle.
Evet.
O nedenle e, geldik ve çok da güzel gidiyor umarım.
Evet, program çok güzel.
Evet.
Çok keyif alarak dinliyorum. Ee, Su T V'ye de teşekkür ediyorum. Ayrıca e, ben e, geçen sene Yunus Emre Kültür Merkezi'nde e, E, şeye gitmiştim. Bu Sivas'la ilgili e, tiyatroya çok beğenmiştim.
Ha, evet.
Sunucu
Susmayan
Yani susmayan nefes.
bayan ama ismini hatırlayamıyorum.
Leyla ben.
Hmm.
Leyla Hanım.
Pir Sultan Abdal değil mi? Destan Ana.
Evet, Pir Sultan
Evet.
Evet.
Abdal.
Evet.
Ee, çok güzeldi oyununuz.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Çok beğenmiştim.
Çok teşekkür ederim. Yeniden inşallah sahneleyeceğiz oyunu. Çok teşekkür ederim.
Evet, evet. Ben e, yayınlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yayın. Selda Bağcan'a da teşekkürler ediyorum. İnşallah konserinde <laughs> görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz canım.
Peki.
<laughs>
Peki, teşekkürler. O zaman biz buradan aracı olalım.
Evet.
Hatta e, daha da fazla bir hareketle Selda Hanım'ın o bölgede konserlerini yapmaya uğraşalım.
Evet.
Şimdi geçen gün bir e, bir programa katıldık.
Belediyelerle. Çok teşekkür ediyoruz.
Küçükçekmece Belediye Başkanı da oradaydı.
Aziz Bey.
Evet. O da dedi, soyadı neydi onun?
Aziz Yenay.
Yani, evet.
Aziz Yenay.
Aziz Yenay.
Ee, işte bu sene sizi alalım falan filan dedi. Ben de peki dedim valla, başka bir partiden ama ne yapalım?
Hı hı. Şöyle bir şey söyleyeceğim ben size Aziz Bey'le ilgili.
<laughs> Çok şeker bir adam. <laughs>
Ee, görevim gereği ben Büyükşehir'de aynı zamanda müfettişim. Aziz Bey'le de çalıştım. Şimdi Pir Sultan Abdal oyunundan söz etti ya arkadaş. Pir Susmayan Nefes, Pir Sultan Abdal oyununu koyduk bir sahneye.
Evet.
Bakırköy Belediyesi'nin katkılarıyla, e, Ateş Bey'in çok büyük desteğiyle Pir Sultan'ın yaşamını hepimiz biliyoruz işte, haksızlığa karşı direnen bir adam.
Evet.
Doğal olarak ben e, çekindim. Aziz Bey çok ısrarla oyunu istedi. E, tabii oyun, evet şimdi oyun tabii ki e, eleştiriyor, yani iktidarı eleştiriyor ve korktum da, yani Aziz Bey tepki görürsünüz dedim.
Çok demokrat birisi. Evet.
Gerçekten hani yapmayın ve ısrarla Aziz Bey oyunu aldı, iki oyun oynattı ve çok büyük ilgi gördü.
Hı hı.
Onun için Aziz Bey gerçekten e, evet
Son derece demokrat ve orada neler yapmış Küçükçekmece'de? Tiyatro salonları, e, bayağı bir amfiteyatro yapıyorlar şimdi, on beş bin kişilik.
çok güzel, çok güzel sahneleri.
Arena diye bir stadyum gibi bir şey yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Evet.
Bence öneriyi götürmeliyiz. Alo.
Evet.
Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Nereden arıyorsunuz, sizi tanıyalım?
Aydın'dan arıyorum, Kuyucak'tan.
Nereden?
Kuyucak.
Aydın.
Aydın, Kuyucak.
Aydın Kuyucak.
Aydın, aa güzel.
Evet, güzel.
Buyurun.
Kuyucak.
Selda ablamızla görüşmek istiyordum.
Buyur. Buyur canım.
Buradayım. <laughs>
<laughs> Buyurun, sizi dinliyorum.
Alo. Ee, telefonun sesi alamıyorum. Tele, televizyonun sesini alsam bir mahsur var mı?
Aç bakalım, aç.
Heh.
Heh.
Ee, biz Selda ablamızla büyüdük.
Ah, doğru canım.
Gerçekten söylüyorum, gençliğimizde Selda ablamızın şarkılarıyla büyüdük.
Evet.
Kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni derdi.
Ha, acıyı bal eyledik.
Ama ben şimdi diyorum ki keşke kör olaydık, sağır olaydık da görmeyeydik de duymayaydık da diyorum.
Hasan Esin. Ay.
Bugünleri görmeyeydik diyorsun.
Evet.
Bak bu konuda sana yani hakikaten biraz ülkemizin altı üstüne geldi.
Evet, evet, bugünleri görmeyeydik diyorum.
Bu konuda katılıyorum sana.
Şu, şu günlere şöyle bakıyorum da, Yani e, hiçbir anlam veremiyorum bizim ülkemize. Ninelerimizin Kurtuluş Savaşı'nda sırtıyla mermi taşırken sırtları yara olan ninelerimiz bugünleri görseydiler, nasıl anlatayım bilemiyorum bu memleketi ben.
Canım bu konuda biz de rahatsızız. Ben en azından kendi payıma rahatsızım.
Doğrudur.
Ee, onun için istersen siyaset konuşmayalım ha. <laughs>
Yani, konuşmayalım da, fakat konuşmayalım da e, siyaset konuşanlar Silivri'ye gidiyor. Biz de gideriz, hiç önemli değil yani.
Ya yaşa doğru vallahi.
Peki çok teşekkür ederiz. Başka bir şey eklemek ister misiniz Selda Hanım'la?
Ee, çok çok teşekkür ediyorum Selda ablamızdan.
Dünya...
O eski parçasını dinleyebilirsek, kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni diyordu.
Acıyı bal eyledik mi? Canım.
Kahrolasın demiyorum, kahrolma da gör beni diyordu.
Doğru, doğru. Canım şöyle söyleyeyim, şimdi Hasan Hüseyin Korkmazgil'in en ünlü şiiridir bu.
Evet.
Acıyı bal
Acıyı bal
Evet.
eyledik ve Koçero.
eyledik.
Ben de her ikisini de bestelemiş ve söylemiş birisi olarak şunu söyleyeyim.
Evet.
E, Acıyı bal eyle, eyledik için klip çekmeyi düşünebilirim.
Evet.
Çok güzel olur.
Orada çünkü müthiş de bir
Hı hı.
Çok çok.
performans vardır onda.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Şimdi benim e, hani siz diyordun, canım bir şey değil.
Evet. Çok teşekkür ederim efendim. İyi, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şimdi biz sohbetimize hani diyordunuz ya ne konuşalım diye sizin sanat yaşamınızla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi benim sanat yaşamımın büyük bir kısmı araya gitti. Şarkılarım.
Hı hı.
T R T'nin çünkü düşünebiliyor musunuz? Devletin tek kanallı ekranı ve siz yirmi yirmi beş sene orada yasaksınız.
Denetimi.
Yasak.
Bu ne demek? Şarkıların birçoğunu duyuramadınız demek.
Evet, doğru.
Şimdi çok milyon üstünde satan şarkılarım var.
Albümler var. Ha, evet.
Tamam peki yürüyorum dikenlerin üstünde.
Ha. Hı hı.
Ama bir albüm bir milyon da satsa onu beş milyon kişi dinlemiş oluyor en çok. Hadi olsun on milyon.
Hı hı.
Ama Türkiye yetmiş milyon ve geri kalan altmış milyon var yani.
kırk milyon da o zaman. Şimdi yetmiş milyon. Evet.
Onun için bunları duyurmak için bundan sonraki sanat yaşamımda albüm yapmak yerine ki birkaç projem var yapmak için yine de şarkılarım var.
Hı hı. Hı hı.
E, albüm yapmak yerine klip çekmek ve eski o performansımın müthiş olduğu şarkılarıma klip çekmek üzere götürmek istiyorum.
Çok güzel. Büyük de bir derya yani.
Evet.
Değil mi? Ne kadar şu an sayısı beş yüz şarkı.
E, çok beş yüz tane şarkı var neredeyse. kırk yıl var geride çünkü.
Biz de bu arada e, su prodüksiyon olarak e, belediyelerle sağlayacağız.
Yani.